İYİ Parti Isparta İl Başkanı Hasan Büyükçam ve beraberindeki parti üyeleri, Isparta Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Ahmet Tural'ı ziyaret etti. Ziyarette karşılıklı işbirliği konuları ele alındı. Bunun yanı sıra gündeme ilişkin değerlendirmeler yapıldı. Esnaf ve sanatkarların piri olarak tanınan Ahi Evran'ın kültürünü yaşatmak ve sürdürmek amacıyla her yıl geleneksel olarak kutlanan Ahilik Haftası'nın Isparta'da çeşitli etkinliklerle tamamlandığını söyleyen İl Başkanı Büyükçam, Birlik Başkanı Tural'ı tebrik etti. Isparta'da Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin Ahilik Haftası'nda güzel bir örnek teşkil ettiğini söyleyen İl Başkanı Büyükçam, parti olarak da bu haftaya önem verdiklerini söyledi. Ziyaretten duyduğu memnuniyetini dile getiren Birlik Başkanı Tural, Ahilik Haftası'nda gerçekleştirilen etkinliklerin detaylarını anlattı. Ziyaret karşılıklı fikir alışverişiyle devam etti.